Merhaba arkadaşlar. Bugün çantamda ne var videosu çekiyoruz. Şöyle. Bir dakika çantamı getireyim biraz ağır. Şöyle bir çantam var. Göstereyim size. Şöyle. Bir de içindeki eşyaları çıkartalım. Bir tane kalemlik, içindeki şeyleri de göstereceğim. Atasözlüğü, not defteri, kulu boya. Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Allah. Şu çantayı da doğru düzgün açalım. Okuma kitabı götürüyoruz arkadaşlar. Bazen neydi dışarıya çıkıp okuyoruz. Bu yabancı dil yani İngilizce defteri. Bu neydi? Bu ne? Hayat bilgisi. Arkadaşlar 2A'ya gidiyorum. Toki Şehit Abdülkadir İngilizce defteri. Toki Şehit Abdülkadir. Dur bir dakika, formam nerede? Doğru yıkamaya attık. Ve bir tane de matematik defteri. Ah! Bir dakika. Yandım dersi. Şöyle. Ha. Getirdim. Bu da öylesine arkadaşlar. İkinci sınıfta kullanmıyorlar. Güzel güzel yazı defteri. Öyle yazıyor. Matematik kitabı. İngilizce senin ben amına koyayım İngilizce senin. Arkadaşlar ya 2 ne demek? Yani 2. Y. 2 derken sınıf 2. Bu da Türkçe defterim arkadaşlar. Bugüne kadar öğretmen bana 6 tane neydi şey neydi kitap okudum. 6 tane okudum. Bakın şurada kitaplarımı ne filan filan yazıyor.
Okudum. Okumak da bir de çok kolay. Mesela şey bitiyor. Neydi? Okul bitiyor. Ödevleri şey yapma verme günü geliyor. Tamam mı? O zaman sıradaki sıra sıra dolaşıyoruz. Kim isterse bizim defterimizi ona veriyoruz. Beraber değiştiriyoruz.